Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Age of History 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar en son nerede kalmıştık? 2000 TL'miz varmış. Çok güzel bir şekilde şu Lübnan'ın topraklarını ele geçirdik. Bakalım iyi ordu basılıyor mu? Ha, dur dur dur. Dur dur dur. O kadar ordu çaldık. Eyalet istikrarında asimilemizi yapalım. Oho, asimilasyon yapamıyoruz. Paramız yok, ne yapıyor? Yapamıyoruz. Yaparız işte. Yapacağız bir şekilde, merak etmeyin. Para lazım bize, para, hiçbir şey yapamıyorum parasız. Ama asimilasyon önemli. Harbi diyorum önemli. Para, para, para bana ver. Ver bana bir para. Evet. Buranın ekonomisi 2000, burası 1600. Ordu yetiştiremiyoruz, yetiştiremiyoruz. Oley, çok güçlü bir şekilde geldik, geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar bir sonraki hedefimiz toprak bütünlüğümüzü bozan İsrail'i kesmek olacak. Nasıl keseceğiz diye sorarsak güzel bir soru. Hemen ekonomik yatırım yapmadık bugün. Oha! Türkiye 6000 ordu. Dur. Dünyada karşılıklık bir şeyler oluyor, bir şeyler. Ha, dur. Şöyle bir şey olmuş. Yok, şunlarda değişme yok. Uy, işte bakın. Dünya savaşı diye ben buna derim. İran'la Türkiye'nin savaşı. Başka savaş yok mu ya? Bu ne lan? Savaş istiyorum Rusya. Savaşçı. Böyle savaşmışsın illa. ABD savaşı diye bir şey var mı? Biri yok. Herkes de valla. Mutlu mesut yaşıyor. Oo, şu Fransa'ya bakalım. Almanya, bunlar hep bir savaşan ülkeler. Bakalım onlar da bir savaşmıyor. Hemen çok bozmadan biz ülkemize girelim. 10 numara bir şekilde kaldığımız yerde geri devam ediyoruz. Hemen <coughs> arkadaşlar para toplamadım, bir işim vardı. 10.000 liramız olmuş bu arada. 10 numara bir şekilde 10.000 liramız oldu. Şimdi bunların ekonomileri kaç? Ona göre. 14.000. Suudi Arabistan bizlerle güzel güzel ilişkilerde bulunmuş. Belki kabul eder bu. Bu da kabul eder belki. 10 numara şekilde devam edelim. Yok.
Aa, tamam. Tamam. Aklıma güzel bir şey geldi. Biz şuradan ordu basıp Kıbrıs'ı ele geçirek mi? Mantıklı. Ele geçirelim yani. Kıbrıs Kıbrıs çünkü. Aa, burada daha çok mu ekonomi var? Basamadım buradan orada. Yok, burada basamıyor. Of uf uf. Çok güzel ordularda devam ediyoruz oyuna. Üf. Ya gelsene buraya. Heh. Adam gibi akıllandı. Basamıyor iki ordu var. İki kişiyle ordu basılmaz çünkü. Oy. Bayağı güçlü olduk ha. Arkadaşlar biz herkes yeneriz böyle. Yapmaya devam edersek. Oy. Az kal. Aa, para bitiyor, para bitiyor. Bu orduyu getir diyeceğim. Oy, çok uzak, çok uzun mu sürüyor? Ha ha oha oha. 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 Ta oradan buraya mı getireceğim böyle? Yok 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 yok. Oraya gelene mi şeyimiz oha yani birine asker aşırı izleyerek başka ne yapabiliriz? Şunlar 3000, şurada 3000, 3000'e 3000, güzel bir ekonomik toprak yani. Hangisi? Önce bunu alacağız. Niye? Çünkü bu kolay lokma bak. Hadi bakalım, hadi az olsun. Az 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 az, yemin az, yemin az. Ordu bizim. Toprak bizimdir. <coughs> Efsane ekonomisi olan bir tane daha toprağımız oldu. 3 milyon toprak. Ulan savaşsam mı acaba bunlara? Acaba diye şu alttaki ülkeyle savaşsam mı? Güney Kore'yle. Savaşabilirim ha aslında. Niye savaşmayayım ki? Savaşmadığım insan mı kalmış? Ya savaşmadığım ülke mi kalmış? Para bitiyor. Para bitiyor yemin ya.
Çok güzel şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Aa. Dur, nasıl savaşacak? Kaç ordumuz var? Dur dur, kaç ordumuz var? Kaç ordu? Tüh. Adam bizim orduyu aldı. Adam orduyu aldı, söktü götürüyor. Yok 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 abim yok. Yok öyle bir şey. Böyle böyle suya ordu çıkaralım. O toprağı alıp savaşa bitirebilirim ama ben aç gözlüyüm. Tamam. Hareket şuraya. Ordu olmasın ama burada da ya, yeter ya. Bıktık ya ama yeter ya. Bu ne ya, bu ne ya? Çok önemli bir toprak var. Buraya saldırı yapacak. Hadi suya ordu çıkarma, suya ordu çıkarma. Bak ordu toplayacağım, suya ordu çıkarma. Hadi. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, buradaydık. Böyle bir 2000 orduya gireceğim oraya. Full gireceğim böyle. Gireceğim. Gireceğim, çıkamayacaklar. Gireceğiz. Gireceğim değil, gireceğiz. Birlikte gireceğiz. <coughs> Evet. 2000 ordu, 2000 ordu, evet. Aa, şimdi sen nane yemedin mi? He, şimdi sen nane yemedin mi? Evet, yedim. Evet, suya ordu koymuş mu? Hiç koymamış sanırım. Bakalım, koymamış. Evet, girelim, suya koyalım. Orduyu. İlk başta şunu alalım.
Gördüğünüz gibi buradan aldık. Ekonomimiz direkt uçtu. Bak aldık artık ha. Heh. Şükür ya. Ekonomisi bayağı düştü abi bu toprağın. Harbi ekonomisi düşüyor. Çünkü çok fazla saldırdım buna. 2900 oldu ya. Buna bakalım buna kadar. 2900 bu kaç peki? Başkente tutun orduyu. Sen de getir başkente. Oh, dünyayı tur at gel. Hadi. Başka bir yol yok çünkü dünyayı tur attıracağız. Ya da orada mı kalsaydı? Sen orada kal, evet orada. Şöyle kal orada. Böyle bir bakalım. 2931. Bu kaç? 2924. Bir değişiklik yok. Kaldığımız yerden normal devam edeceğiz yani. Evet. Oy, para artık hızlı arttı. Para hızlı arttı. Para hızlı arttı. Bu kârdır bize. Bayağı iyi kârdır. Hatta ekonomi diyelim. %6'sı buradan geliyor ya ekonomimize. %6, %32'si pardon. Uf. Varımızı yorumuzu bastık oraya yemin ya. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Varımızı yoğumuzu oraya bastık. Hoşça kalın. Bye bye.